Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu hafta aslında gözden kaçıyormuş gibi olan ama yakaladığımız çok kritik bir konudan bahsedeceğiz. Etkileşim tasarımı. Etkileşim tasarımı kullanıcı deneyimi tasarımıyla arayüz tasarımı arasında kalan bir konu. O bilgi mimarisi kadar çok böyle hani kritik mi diyeceksiniz? Kritik. <laughs> Ondan sonra çünkü arayüz tasarımına geçmeden önce dikkat etmemiz gereken bir unsur ve aslında bizim yaptığımız tasarımı arayüz tasarımını dönüştüren bir kavram. Yani arayüz tasarımı için dediğim gibi çok kritik, önemli bir konu. Tıpkı bilgi mimarisi gibi. Ondan sonra çünkü biz burada etkileşimli bir medya üzerine, yani çoklu ortam materyalleri üzerine konuşuyoruz. Çoklu ortam materyalleri ve arayüz tasarımı için gerekli elzem konumuz aslında etkileşimli tasarımı. Etkileşim tasarımı hangi boyutlarda meydana geliyor? Grafik tasarımının hangi noktasında yetersiz kaldığında etkileşim tasarımı imdadımıza koşuyor? Arayüzde etki tepki nasıl yönetilebilir? Hepsini bu hafta konuşuyor olacağız. Şimdi arayüz tasarımı dediğim gibi deneyim tasarımının altında yine olan konuların bir tanesi. Ama arayüz tasarımıyla çok iç içe. Yani o yüzden aslında arayüz tasarımı ile etkileşim tasarımı bağımsız düşünülemez. Birbirini tamamlayan, birbiriyle ilişkili bir konu. Ondan sonra o yüzden çok fazla arayüz tasarımıyla anılan bir yapısı var. Ondan sonra deneyim tasarımı ekrana neler koyacağımızı söylüyordu, değil mi? Bilgi mimarisi hatta ekrana ne kadar ne koymamız lazım onu optimize ediyordu. Ondan sonra arayüz tasarımında ise ekrandaki olan şeylerin neler olduğunu ve neleri yerine getirdiğine karar veriyor. Etkileşimde bu kullanıcının bununla nasıl etkileşime gelecek, nasıl yöneteceğiz, nasıl etki tepkiyi harekete geçireceğiz onu belirlediğimiz bir konu. Etkileşim tasarımı 5 boyutu var arkadaşlar. Bu 5 boyutta dikkat edeceğiz. Bir kere etkileşim tasarımı öğrenilebilir olması lazım. Çünkü bunun bir manueli yok, bir kullanım kılavuzu yok, bir okuyacağımız bir dokümantasyonu yok. Ondan sonra hızlı bir şekilde kullanıcıların okuyup kendi kendine keşfedebilmesi lazım okumadan. Ondan sonra o yüzden tahmin edilebilir olması lazım. Yani hani ben bununla etkileşime geçersem nasıl olacak, ne yapacak, ona göre hareket etmemiz lazım. Yani ne yapıyorduk? Eski davranışlarına, daha önceki davranışlarına referans ediyoruz. Diğer bir unsur öngörülebilir olması lazım. Hani herhangi bir etki tepkiye de geçmesi orada nasıl bir şeyle karşılaşacağını bilmesi lazım. Sistemin geneli temel itibariyle her şeyle tutarlı olması lazım ve muhakkak ama muhakkak geri bildirimlerde bulunması lazım. Kullanıcının her yaptığı boyuta, her yaptığı işleme karşı muhakkak geri bildirimde bulundurmamız gerekiyor. Tamam, başarılı oldu, başarısız oldu, şu an devam ediyor, işlem tamamlanmadı, bitmek üzere, az kaldı. Her şeyi söylememiz gerek. Şimdi bunlar bir etkileşim tasarımını meydana getiren unsurlardı. Şimdi geldik boyutlarına. 5 boyutta gerçekleşiyor. Normal grafik tasarımdan farkı da bu. Arayüzü bir etkileşimli medyaya dönüştüren boyutlar da bunlar. O yüzden çok önemli. Şimdi grafik tasarımda konuşsaydık, görsel iletişim ilkelerinden bir tanesi sözcükleri tasarlıyoruz. Yani ne koyacağız, nasıl söyleyeceğiz, hangi kelimeleri seçeceğiz ona karar veriyoruz. Bu birinci boyutu. İkinci boyutumuz temsili görsel. Yani kullanıcı nelerle muhatap olacak, nasıl temsil edeceğiz? Yani oradaki görselleme şeklimiz. Buna imajlama da diyebiliriz. İmajlamayı nasıl yapacağız ona karar vereceğiz. İmajlamada neler olabilir? Mesela fotoğrafik anlatım olabilir, değil mi? Fotoğraflarla anlatabilirim. Ya da neyle anlatabilirim? Videoyla. Ya da neyle anlatabilirim? İllüstrasyonla, değil mi? Detaylı çizimle. Ya da neyle anlatabilirim? Piktogramlarla ya da emojilerle, değil mi? Ya da neyle anlatabilirim? Geometrik formla. Temsili görsel o yüzden çok önemli. Bu boyutta dediğimiz gibi metni tamamlayan, metni destekleyen, onun temsiliyetini meydana getiren bir imajlama çalışması yapmamız gerekiyor. Bu da grafik tasarımın bir boyutu. Bu da grafik tasarımın alanlarından bir tanesi. Etkileşim tasarımıyla kesişiyor. Üçüncü boyutumuz ise medyası. Yani bu hangi ortamda gerçekleşecek? Kullanıcı bunu nerede görecek? Nasıl muhatap olacak? Ona karar verdiğimiz ortam. Bu bir billboard da olabilir, bir dergi de olabilir, değil mi? Bir gazete de olabilir, bir mobil uygulama da olabilir, bir web tasarımı da olabilir. Yine gördüğünüz gibi grafik tasarımında ilgilendiği bir konu. Çünkü grafik tasarımında da normalde tasarımı yaparken medyasına da, onun yayınlanacağı ortama da, onun ortamın getirdiği zaruriyete de hususlara da dikkat ediyoruz. Dördüncü boyutumuz zaman. Tamam, bu işte grafik tasarımın artık karışamadığı bir boyut. Çünkü dergide ya da az önce verdiğim örneklerde konvansiyonel medyada zaman boyutu çok kontrol edebilir bir şey değil. Ama etkileşim tasarımında muhakkak kontrol edilebilir bir husus. Çünkü ilerlemeyi kontrol ediyoruz. Yani buradaki ilerlemeden biz sorumluyuz. Kullanıcının zamanı geçmediğini hissettirmemiz gerekiyor. Çünkü zamanı eğer geçerse ne olur? Kullanıcı o sistemden kopabilir. O sisteme karşı bir ön yargı besleyebilir. Yani doğa, biliyorsunuz doğa boşlukları sevmez. Kullanıcı boşlukları anksiyete ve stres olarak doldurur. <laughs> Tamam, yani ona da dikkat edelim. Yani zamanı o yüzden kontrol etmemiz gerekiyor. Yoksa dediğim gibi kullanıcı endişelenir, orada bir strese boğulur, orada bir sıkıntı yaşar. Beşinci boyutumuz ise davranış. Yani muhakkak ne demiştik etkileşim tasarımın temel unsurlarından bir tanesinin öğrenilebilir olması ve ne olmasıydı? Tutarlı olmasıydı ve aynı zamanda ne olmasını bekliyorduk bir etkileşim tasarımın başarılı gerçekleşmesi için? Geri bildirim vermesi, değil mi? Şimdi aynı o geri bildirimi sağlayan tek boyut bu. O yüzden bu boyut aslında etkileşim tasarımının özeti, etkileşim tasarımını kuşatan bir boyut gibi düşünebiliriz. Davranış boyutu, etki tepki. Yani sistem yapılan bir şey harekete karşı yanıt oluşturması gerek. Tamam, kullanıcıyla bir etki tepkiye geçmesi gerek. Kullanıcıyı bunu cesaretlendirmesi gerek. Kullanıcıyı bunu teşvik etmesi lazım ve kullanıcının yaptığı her davranışa karşılık vermesi lazım. Çünkü verdiği zaman ne olmuş oluyor? Tamam, ben seni gördüm, bildim, hareketini kabul ediyorum. Bir sonrakine dememiz için önemli. Tamam. Bu 5 boyutta biz etkileşim tasarımını inşa ediyoruz. Grafik tasarım gibi Bu 5 boyut, hani grafik tasarım ilk 3 boyuta odaklanıyorduk yapacağımız işte posterlerde, broşürlerde ya da işte akışkan medyalarda. Bu ama etkileşim tasarımda bu 5 boyutu da göz önünde bulundurarak yapıyoruz ve her bir boyut birbiriyle aynı derecede önemli. Yani burada da yine doğrusal bir tasarım yok. Aslında dinamik bir şekilde, daha devinen bir şekilde dairesel bir yapı var. Tamam, yani döngüsel bir yapı içerisinde bunu inşa etmiş oluyoruz. Şimdi tekrardan bu 5 boyut ışığında ilkelerimize tekrar odaklanırsak, bizi etkileşim tasarımı için gerekli olan unsurları tekrar şey yaparsak ne olacak? Öğrenilebilir olması için neye ihtiyacımız var? Kullanıcı araştırmalarına ihtiyacı var. Çünkü davranışlarını keşfetmem lazım. Ha bakın geldik mi yine çoklu disiplinli bir alana? Yani o yüzden diyoruz ki interaction design ya da işte etkileşim tasarımı çok farklı alanlardan, çok farklı disiplinlerden beslenir. Tamam, yani çok farklı alanlarla iç içedir. Oradaki bilgi birikimini burada da kullanıyoruz. Anlaşılabilir olması gerekiyor muhakkak. O yüzden ekrana ne koyduğumuz çok önemli, ne kadar koyduğumuz çok önemli. Arayüzdeki öğelerle çünkü kullanıcı etkileşime geçmek gerekiyor, gerek ister. Ondan sonra o yüzden anlaşılabileceği bir sistem inşa etmemiz lazım. İşlerlik kısmı var. Kullanıcıya ne kadar kontrol vereceğiz? Ondan sonra sistem kontrolünü kullanıcıya devretmemiz gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Yani sistemin kontrolünü kullanıcının hakimiyetinde olduğunu inşa etmemiz lazım. Diğer bir unsur çekicilik. Arayüzün çekici olması lazım. Yani estetik ve ahengin düzgün ve uygun seviyede, modern seviyede, güncel yaklaşımlarla, tasarım yaklaşımlarıyla beslenerek yapılması lazım. Demode bir arayüzü kimse kullanmak istemez. Atıl bir arayüzü kimse tercih etmez. O yüzden dediğim gibi daha çekici, daha modern, daha kullanıcı dostu arayüzler inşa etmemiz lazım. Ve tabii ki kullanabilirliğe uyumluluğu. Yani kullanıcı bunu akışı ne kadar meydana getiriyor, hedefi ne kadar varıyor, ne kadar çok davranışı sergileyebiliyor. Bunu da daima ölçmemiz gerekiyor. O yüzden kullanabilirlik testi için muhakkak etkileşim tasarımı prensiplerini dikkate alınarak uygulanmış bir wireframe'e ihtiyacımız var. Onu unutmayalım. Geçen haftalarda wireframe'i konuşmuştuk. Wireframe bizim fikri görselleştirmemize olanak sağlıyordu. Temsiliyeti meydana getiriyordu. Ama işte gördüğünüz gibi tek başına yetmiyor. Etkileşim tasarımına geçebilmek için bir şeyle birleştirmemiz lazım. Onu da gelecek hafta göreceğiz. Tamam. Ama etkileşim tasarımına devam edelim. Arayüzle şey arasında dediğimiz gibi cihazla kullanıcının birbiriyle olan iletişimini de sağlıyor. O yüzden makina insan etkileşimini de meydana getirmiş oluyoruz. O yüzden yer yer işte o makineyi hangi koşullarda kullanıyoruz, o cihazı nelerde muhatap oluyoruz, onlara da dikkat edilmesi gereken bir hususu var. Yani cihazın ergonomik tasarımı ya da işte fiziksel tasarımına da dikkat ediyoruz. Onlara da göz önünde bulunduruyoruz. Bu noktada doğru bir etkileşim tasarımını da inşa edebilmek için yine testlere ihtiyacımız var. Burada AB testleri yapılabiliyor. Bir kullanıcı davranışı nasıl olduğunu anlayabilmek için tek bir eylemi değiştiriyorsunuz. Hedefe varan akıştaki bir eylemi değiştiriyorum ve o bir eylemi test ediyorum, ölçümlüyorum. Davranışı olan etkisi, kullanıcıya olan yansımasını analiz etmiş oluyorum. Ondan sonra böylece oradaki etkileşim tasarımındaki var olabilecek bir pürüzü keşfederek ilerlemiş oluyorum. Etkileşim desenlerini de yine keşfetmek için önemli unsurların başında gelmiş oluyor. Diğer bir şey, şimdi peki burada nasıl bir sürecimiz var? İhtiyaçlarını belirledik. İşte görüşmeler yaptık, bağlamsal görüşmeler yaptık ya da etnografik araştırmalar yaptık ya da işte rakip analiziyle kullanıcıların ihtiyacını, acı noktalarını keşfettik, analiz ettik. Bunu bir akışa dönüştürdük, senaryoya dönüştürdük, hedefe dönüştürdük. Ondan sonra bunu çeşitli nelerle, yaklaşımlarla, hatırlarsınız ilk haftalarda konuşmuştuk. Kullanıcı deneyimi yaklaşımlarıyla beraber onu bir akışa dönüştürdük, bir planlamasını yaptık ve bunu tasarıma dönüştürdük. Wireframe'lerine çıkarttık. Sonrasında gelecek hafta göreceğimiz prototipleme ile bunu hareketlendirdik, etkileşimli hale getirdik. Yani çalışıyormuş gibi yaptık. Ondan sonra ve buradan testlere gittik, kullanabilirlik testlerini gerçekleştirdik ve bunun sonucunda eğer varsa uygulama ve geliştirme aşamasına geçmiş oluyoruz. Eğer yoksa tekrar prototipleyip tekrar analiz edip tekrar tasarım sürecine dahil etmiş oluyoruz. Etkileşim tasarımı ondan sonra genel akışı bu şekilde. Bizim aslında dediğim gibi fikri görselleştirmeyi yaptıktan sonra onu arayüze dönüştürürken dikkat etmemiz gereken bir ara unsuru meydana getiriyor. Hem arayüze geçmeden önce de yine etkileşim tasarım prensiplerine göre dikkat edip özen göstermemiz gereken bir durumu da var. Aynı zamanda şu ilkeyi de unutmayalım. Arayüze geçmeden önce kullanıcı hangi boyutta etkileşime geçiyor, hangi boyutta materyallerle etki tepkiye giriyor, onu da belirliyoruz. Bir de tabii ki son olarak ne demiştik hatırlarsanız? Ortam, ortamın sağladığı koşullar neler bize? Onu da yine kullanabilirlik testleri için çok önemli. Ortamın da bize sunduğu davranışları ya da etki tepkileri de net olarak tanımlamamız lazım. Mesela mobilde ne vardı? Hatırlarsanız gesture'lar var değil mi? Parmak jestleri, işte swipe hareketleri ya da işte kaydırmalar, sürükle bıraklar. Bunlar mesela webde yok. Ondan sonra bu mobilde ama olan bu davranışların bir kısmını web'e geçerken ne yapıyoruz? Klavye mouse'la yapıp taklit etmeye çalışıyoruz. Hepsini birebir olarak yapamıyoruz. Ya da tam tersi, bu sefer web'ten mobile gelelim. Web'te var olan işte mesela hover efekti var değil mi? Mouse'un üzerine gelme. O kesinlikle mobilde yok. Onu mesela oraya transfer edemiyoruz. İşte bunların hepsini planladığımız aşama etkileşim tasarımı İlkeleri doğrultusunda oluyor. Etkileşim tasarımı ile beraber bu neleri nasıl etkiye gireceğini ve nasıl tepkiye gireceğini belirlemiş oluyoruz. Ve ondan sonra dediğim gibi bunu da prototipleyerek ölçüyoruz. Şimdi gelecek hafta prototipleme konusunu detayında bu ölçümlemeyi yapacağımız o artık çalışıyormuş gibi haline geçişi yapalım. Gelecek ders görüşmek üzere.